İyiyim Mehmet, sen ne yaparsın? İyi misin? Çoluk çocuk nasıl, iyi mi? İyiler. Allah. Şey bu.
Aa, tişte beni bay. Ne kadara veriyorsun abi bunları? Şu ebruli olanlar, bu şeyli olanlar ne kadar? 50 mi? Paketi mi tanesi mi? Tanesi. Düzelteyim şurayı. Mesk bir dare mesk. Merhaba.
Merhaba canım.
Hı. Aa, hoş. Avram.
Vereyim sana.
Bana no no what? Şey acarım. Tozak yani. Bana pazar arzanın bu banana li biring bi bana.
Sahibi nereye gitti? Şimdi gelir.
Rınde?
Sahibi sen.
Pırsk.
Belki. Müşteri var.
Gel, gel. Kendi köyümüzde bakarız.
Aynı bizim köye geliyor mu?
He, bizim pazarcı. Hazır'daki cinciri.
Nubga çevere.
Bundan büyük biraz işte.
Enver abi, nasılsın?
Sağ olasın, sen nasılsın?
İyiyim, ne var ne yok. Çekiyorum valla.
Niye?
He?
Şu, bundan biraz
Yaşlandık. Bitirdi bu pazar.
Pazar bitirdi mi seni diyorsun?
Bitirdi.
Valla.
Vallahi.
Nerenin müşterisi? Tavşançalı'nın mı?
Ömer Allı.
Ömer Anlı'nın müşterisi en iyisi değil mi?
En iyisi.
Değil mi?
Hepsi bizim göl yazı olsun.
Ömer Anlı'nın müşterisini hiçbir yere değişmeyiz.
He. Valla.
Gerçekten zaten onlar olmasa biz ekmek yiyemeyiz yani. Allah bize sağlık sıhhat versin ki.
Pazarlık yok bizde ha.
Pazarlık yapıyor.
Hayır, Ben de burada Ben de çarşaf satıyorum burada.
Yapıyor muyuz çok? Ama alıyoruz sonuçta. Çarşaf mı satıyorsun?
Ama en azından
Bu da komşum yani.
Ha?
En azından ezip geçmiyorlar. Kendi şeyine sahip çıkıyor yani.
Değil mi?
Kendi insanına sahip çıkıyor.
Aynen. Sen nerelisin?
Yeniceoba.
Yeniceoba. Kimlerdensin?
Ben aslen değilim. Yarı yarıya.
Yarı yarıyasın. Ha, sonradan yerleştin. Hadi bakalım.
Ama doğma büyüme Yeniceoba.
Değil mi? Yeniceobalısın artık. Sen şeyi ne kadara veriyorsun? Yünleri?
35 lira.
35?
Evet.
Meske süpecatı de. Arzana bedare. Hani te evruli mevruli şındık mındık tenen? Namo.
Giyo süpec koymuyor.
Gi süpence. Meske. Teyze senin tezgahın ora mı? Gel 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 biraz konuşalım. Ne satıyorsun sen teyze?
Buyur.
Yorgan mı satıyorsun?
Ben pike, yorgan, yastık yüzü.
Tamam.
Onları satıyoruz.
Sen nerelisin?
Ben Malatyalıyım da çoktan buraya gelmişim.
Çoktan geldin. Ha, kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Ha, bu 35-40 senedir yapıyoruz.
Tavşançalı'ya da geliyor musun?
Gelirdik. Eskiden de şimdi gelmiyoruz işte bazen işte. Gelip müşterilerimiz geliyor, Allah razı olsun.
Tamam.
Müşterilerimiz geliyor, yardımcı oluyorlar yani.
Allah razı olsun.
Sen nerelisin?
Tavşançalı.
Valla Tavşançalı çok iyi. Tavşançalı yani bir numara yani burada. Hani zaten onlar filan müşteri olmasa biz ne yapacağız? Müşteri geliyorlar, Allah razı olsun alıyorlar, yardımcı oluyorlar.
Ne satıyorsun mesela?
Ben Yorgan yüzü, şey, çarşaf, nevresim takımı falan.
Çarşaf.
Şunu bunu satıyorum işte.
E sen çok biraz dışında durmuşsun pazarın. Geliyorlar mı buraya?
Şimdi yazın bura kalabalık ama benim yerim belli.
Hep bura.
Ben haftaya da verir alırım ya haftalık.
Hı hı.
Haftalık da verir alırım. Ondan sonra gelirler alırlar. Bilirler, tanırlar yani. Alacağım vereceğim gelir buraya.
Tanırlar. Ha tamam.
Şimdi çarşafçılar bu yanda ya.
Ha, bu sırada.
Pazar, şimdi zepseciler içeride, benim girmem olmaz oraya.
Hmm.
Ben giremem yani.
Yo, çünkü buralar boş ya, şu aralar boş.
Yok oraya giremem. Şimdi zepseci başka, çarşafçı başka.
Ha, sen bu sıradasın. Böyle.
Bak, bu sıra çarşafçı.
Bu sıra çarşafçı.
Bu sıra çarşaf, bunlar çamaşır satarlar mesela çarşafçı. O yere giremem, zepsenin içine giremiyoruz.
Aha. Hadi kolay gelsin. Memnun oldum.
Çok sağ ol, biz de memnun olduk.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Görüşürüz. Bu yorganlar peki bunlar kullanılmış mı bunlar?
Allah razı olsun. Bunlar ikinci el. Fakir fakir fukara bazen arıyorlar.
İkinci el mi?
Ne yapsın?
Ha, yün ama çok iyi.
He, yürü.
Aynen. Kolay gelsin.
Oldu kızım, sağ ol. Allah işini
Sen de sağ ol. Kolay gelsin. Zabıta. He? Vana meskini. Çer çuğlun.
Allah'ın selamını ver.
Hmm.
Bak bana sen bırakmasın.
Ver. Hmm.
Yani 50 verelim. Oo Hanife abi hoş geldin.
Herkes kesiyor, sen de kes.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi misin?
Sağ ol. Siz nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz valla dedik bir de Cihanbeyli'de görelim sizi.
İyi, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ ol. Nerelisin?
Ne var ne yok.
İyidir valla. Nerelisin?
Ben nereliyim? Hanife abla ben nereliyim ondan sonra?
Hanife söyle ne? Hanife nereli? Söylemiyor, konuşmuyor.
Ben Haymalıyım. Hayman'ın Yeşilköy'ündenim.
Yeşilköy'ündensin.
Konya Kulu'da oturuyorum.
Tamam.
Sizin köyün pazarcısıyım.
Evet.
İsmim Murat.
Evet.
Çoktandır bu işte uğraşıyoruz.
Kaç yıldır?
Vallahi kaç yıldır? 30 yıldır bu işte uğraşıyoruz hemen hemen.
Cihanbeyli bizim köy, başka hangi nerelere gidiyorsun?
Kulu'ya gidiyoruz.
Tamam.
Tavşançalı, Şerefli Koçhisar.
Tamam.
Ha, bu havalanın pazarlarına gidiyoruz.
Bütün haftanın 7 günü dolusun yani.
Şimdi kışın 2-3 pazara gidiyoruz ama yazın doluyuz. Yazın full çalışıyoruz.
Yazın 7 pazara gidiyorsun.
Evet, Yazın her pazara gidiyoruz.
Kazanç iyi mi?
Vallahi bu sektörler nasıl diyeyim ondan sonra eski duruma göre değil. Çünkü niye biliyor musun?
Hı.
Müşterinin çok seçici davranması,
Hı hı.
yani sürekli böyle gündemde olan modelleri istemesi ve biz de bu modelleri yetişemiyoruz. Yani her müşterinin her isteğini tezgahta bulundurmak için çok çeşitli bir envai çeşit mal bulundurmamız lazım. O riske de giremiyoruz. Çünkü potansiyel yok, halk yok.
Hı.
Yani çünkü halk olmuş olsa bugün Avrupa sezonunda bir ay.
Avrupacılar yılda bir ay geliyor. Ha.
Bir ay geliyor, bir ayda ondan sonra o akışta ondan sonra istediğini buluyor veya bulamıyor. Anladın mı? Biz de istediğimiz verimi alamıyoruz. Yani istediğimiz hedefe ulaşamıyoruz.
Hı.
Sıkıntı yani. Az yapıyorsun, çeşit az getiriyorsun, müşteriye cevap vermiyorsun. Çok çeşit getiriyorsun bu sefer tabii yani halk potansiyeli olmayınca elinde kalıyor.
Elinde kalıyor bu sefer.
Tamam misal geçen sene kalma yazlık mallar kalıyor. Misal diyelim 300 milyar mal kaldıysa bir sene bekliyor bu. Sene aynı fiyata satıyorsun.
Hı.
Sonuçta paramız devalüasyonda eriyor.
Hı.
Yani bu giyim gerçekten bizim bu iş çok sıkıntılı bir iş. Eskiden güzeldi. Eskiden para kazanıyordum. Ben Gölyazı'na geldiğimde misal genç grubu getiriyordum.
Hı.
Çok güzel para kazanıyordum. Misal genç.
En çok hangi köy sana kazandırdı?
Valla Gölyazı'nın ekmeğini yedik. Yalan değil ondan sonra. Allah var. Şimdi nankörlük etmeyiz. Tavşançalı, Gölyazı. Biz burada ekmek yedik. Ama işte gençler hep Avrupa'ya gidince
Ha. Olan size oldu.
köy terk edip olan bize oldu.
Olan size oldu.
Biraz ekonomi sarsıyor.
Çağıralım gelsinler artık ha.
Gençler gelmez.
Gelmez mi?
Gençler köye gelmez.
Gelmez.
Yani üste para da versen gelmezler. Çünkü niye biliyor musun? Yani köyde sosyal alan yok. Yani köy güzel.
Dur.
Tabi akraba, eş, dost, akraba güzel de sosyal alan yok. Şimdi eskiler köyü istiyor. Çünkü rahat ediyor. Ama gençler maalesef rahat etmiyor. Köyde sosyal alan yok. Onlar biraz daha cıvıl cıvıl, böyle denizli, manzaralı. Yani benim çocuklarım da var aynı şekilde yani. Ben kendi Kulu'da evim var.
Hı.
Ankara'da kirada oturuyorum. Niye? Çocuklar Kulu bak, Kulu hemen ilçe ama istemiyorlar.
Ankara istiyor.
Büyük şehirde Yaşamak istiyorlar. Genel hep böyle.
Doğru. Kolay gelsin.
Yani şeyin doğası değişmiş.
Değil mi?
He, eski şey yok. Sosyal değişmiş, insanlar değişmiş, her şey değişmiş.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Köyde görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hı. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun ablacığım.
İyi misiniz?
Sağ olun, siz de iyisiniz.
İyiyiz, iyiyiz. Baktık tavşan çalıya, siz bu hafta gelmediniz. Biz geldik buraya. Orada mıydınız? Ben görmedim. İyisiniz.
Sen gittin mi?
Ha bak doğru. Erken toplamışsınız. Gelirler bir haftadan sonra gelirler artık. İnşallah, hadi bakalım. Kolay gelsin. He? Her.
Bir şey
Vay tüylü. Hı. Pazar hemen tamam bu. Pırtışıtına. Aynı meri mana. Ne?